Bursa'mızın her geçen gün gelişen bu yapısını altyapıdaki, üst yapıdaki hamlelerle de karşılamaya, göğüslemeye ve şehrin bu manada önünü açmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın mutluluğunu temin edilmesi en büyük önceliğimiz. Müzik Şehir hastanemize Bursa'nın her tarafından kesintisiz ulaşımla alakalı başlattığımız çalışmada özellikle geçit hattındaki Yol çalışmalarında 11 Eylül 2023 tarihinde 2x2 olarak yolu açmıştık fakat yeterli değildi yapılan çalışmalarla. Geliş yolunu 3 çıkararak da bekleme süresini giderek azaltmış olduk. Şubat sonuna kadar da birinci istasyonu geçit öncesinde Özdile'ye kadar açmış olacağız. Bursa'mıza, bölgeye hayırlı olsun inşallah. Müzik